Herkese merhabalar. Bugün size bayram için hazırlamak istediğim zeytinyağlı yaprak sarmamı malzeme listemi paylaşmak istiyorum ve bugün zeytinyağlı yaprak sarması yapacağım inşallah. Evet, öncelikle malzemelerimiz için bol bol kuru soğan kullanıyorum. 3 adet büyük kuru soğan, 2-3 diş sarımsak, taze soğan, maydanoz ve taze nane, biber salçası, domates sos, pirinç ve birazcık da bulgur üzerine. Onları tabii ki yıkacağım. Zeytinyağı ve manisa yaprağı. Şimdi öncelikle soğanlarımı doğramakla işe başlıyorum. Evet, soğanlarımızı tenceremize aldık ve kavurmaya başladım. Biber salçamızı ilave ediyorum. Sarımsağı da soğanla birlikte doğramıştım. Onu da kavuruyorum aynı zamanda. Domates sosumuzu da ilave ediyoruz. Ve yıkayıp süzdürdüğüm pirinci ve bulguru da içerisine katıyorum. Tuzumuzu, karabiberimizi de koyuyoruz. Ve şimdi yeşilliklerimizi ilave ediyoruz.
Bir çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz ve karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Sarma içimiz demlenirken bu arada ben yapraklarımı sıcak suya koydum tuzunu arındırmak için. Bu yapraklar çok tuzlu değil zaten. Sadece bekletmem yeterli kaynar suyun içerisinde. Evet, yapraklarımı yıkadım. İçimde gayet güzel dinlendi. Şimdi sarma işlemine başlıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde sarıyorum. Tencereyi bu şekilde dolduracağım. Herhalde içi de biraz fazla hazırladım. 2 tencere falan yapmayı düşünüyorum çünkü bayram ziyaretleri için ikramlar hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, 2-3 saatlik bir uğraş sonucunda yaprak sarmalarım hazır. Şimdi onları pişirmek üzere ocağa alacağım. Üzerine limon dilimledim. Biraz zeytinyağı gezdirip tuzunu ilave edeceğim. Birazcık da toz şeker zeytinyağlı olduğu için. Sonra kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı yaprak sarmalarım pişti, servise hazır. Daha önce bu sarmanın içinin tarifini Aydın'da çok güzel bir restoranda bayanlar hazırlarken görmüştüm ve çok beğenmiştim. Döner dönmez hemen memlekete ben de yaptım ve çok beğendim. Yiyenler de gerçekten çok beğeniyor. Siz ister ince sarın, ister kalın sarın, lezzeti önemli bence, ben öyle düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Hayırlı bayramlar dilerim. Allah'a emanet olun.